Herkese merhabalar. Kazanım kavrama testlerimizi çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. on ikinci kazanım kavrama testindeyiz. Gazlar dört. Diğer kazanım kavrama testlerinin videoları açıklamadaki oynatma listesinde. Onlara da oradan erişebilirsiniz. Yine benim hazırladığım hem konu anlatım videoları hem soru çözüm videoları açıklamadaki oynatma listelerinde, onlara da oradan erişebilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim. Ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İdeal bir gazın bir molekülünün kütlesi elli altı bölü N A gramdır diyor arkadaşlar. Şimdi ne demek bu? Eğer bir molekülünün kütlesi elli altı bölü N A ise bir molünün kütlesini bulabilir miyim ben? Hesaplanabilir diye sormuş zaten, hangisi hesaplanabilir diye. Evet, şöyle diyeceğim arkadaşlar, bakın. Bir tanesi, şöyle bildiğiniz aslında burada oran orantı yapacağız. elli altı bölü N A gramsa, değil mi? Bir molünün, bir molü kaç tane? N A tane. Öyle değil mi? N A tanesi kaç gramdır dersem o zaman ben ne olduğunu bulurum. N A tanesinin kütlesinin elli altı gram olduğunu bulurum. Dolayısıyla molekül kütlesini de aslında bulmuş olurum ben burada. Molekül kütlesi elli altı A K B veya bir molünün kütlesi elli altı şeklinde ifade edebilirim. Normal koşullarda yoğunluğunu bulabilir miyim? Yoğunluk dediğimiz şey bizim ne arkadaşlar? Gram bölü litre. Şimdi bu elli altı gram değil mi? O zaman yukarıya ben elli altı gram yazacağım. Peki hacmini biliyor muyum? Biliyorum. İdeal bir gazın bir molü ne kadar hacim kaplar? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi elli altı bölü yirmi iki virgül dörtten kaç çıkar bu? iki, kırk sekiz, on bir virgül iki buçuk mu oluyor? Herhalde iki buçuk oluyor. iki buçuk gram bölü litre olmuş oluyor. Yani bunu da hesaplayabilirim. Bu işlem hatalı bir olsa ben sonuçta bunu hesaplayabilirim. Molekül formülünü bilebilir miyim? Arkadaşlar bunu bilemem. Niye bilemem? Çünkü sadece ben burada bir molünün elli altı gram olduğunu biliyorum ama bu acaba ne? Değil mi? Hangi atomlardan oluşuyor? Bunu bilme şansım yok. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. İdeal bir gazın iki yüz yetmiş üç santigrat sıcaklık ve dört atmosfer basınçta yoğunluğu iki buçuk gram bölü litredir diyor. Buna göre bu gaz formüllerinden hangilerine sahip olabilir demiş. Hemen yoğunluk üzerinden gideceğiz. Yoğunluk formülümüz bizim neydi arkadaşlar? Pijama dert diyoruz değil mi? Şöyle pijama dert. Peki P dört M A'sını zaten bulmaya çalışacağım. M A'sını bulduktan sonra diyeceğim ki işte M A'sı bunların şu olduğu için budur falan diyeceğim. Yoğunluğu kaçmış? iki buçuk. R kaç kullanacağım burada? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç kullanacağım. Çünkü sıcaklık iki yüz yetmiş üç santigrat derece ya. Bu iki kere iki yüz yetmiş üç olacak. Şöyle Gitti. yirmi iki virgül dört iki şöyle gitti. Şurada iki kaldı. Evet, iki buçuk kere yirmi iki virgül dört. Bir önceki, bir önceki soruda herhalde bu kaç çıkmıştı? elli altı çıkmıştı. O zaman M A'sı elli altı bölü iki kaç çıkar o da? yirmi sekiz mi çıkar? Aynen öyle, yirmi sekiz çıkıyor. Karbon monoksit on iki on altı yirmi sekiz oldu. Karbondioksit kırk dört yapar. Olmadı. C iki H dört yirmi dört dört daha yirmi sekiz yapar. Aynen öyle. Bu da oldu arkadaşlar. C dört H sekizde kırk sekiz sekiz elli altı yapar. Hayır, olmadı. Neydi cevap o zaman? bir ve üçmüş. Değil mi? Bu kadar. Üçüncü sorumuzda üç ayrı kapta bulunan ideal gazların kütle, hacim, sıcaklık ve basınç değerleri verilmiştir diyor. Evet, verilmiş. Buna göre bu gazların basınç değerlerinin karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi her birinin arkadaşlar kütlesi verilmiş. Kütlelerinden ben bunların kaç mol olduğunu bulursam sıcaklık ve hacimleri de verilmiş. Oradan basınç değerlerini hesaplayabilirim ama ondan önce isterseniz şöyle şunu bir yazalım. Paran varsa ne rahat diyorum. Her birinin bana nesi lazım? P'si lazım. O zaman P dediğim şey benim burada neye eşit? R zaten hepsi için sabit olduğu için yazmama gerek yok. N çarpı T bölü V. Yani ben her birisi için N çarpı T bölü V değerini hesaplayacağım. O bana basınç değerlerini karşılaştırmama izin verecek. Bakın şimdi. sekiz gram H iki gazı kaç moldür? Dedim ki bana mol sayıları lazım bunların. sekiz H iki iki olduğuna göre arkadaşlar sekiz gram bunun kaç mol yapar? Şöyle dört mol yapar. sekiz gram helyum sekiz bölü dört o da kaç yapar? iki mol yapar. otuz iki bölü C H dört kaç oluyor? on altı oluyor. O da yine aynı şekilde iki mol olmuş oluyor. Tek tek N T bölü V yazacağız. Yani o zaman T'leri de bir yazalım isterseniz. Bunun sıcaklığı iki yüz yetmiş üç, bunun sıcaklığı iki yüz yetmiş üç, bunun sıcaklığı da iki kere iki yüz yetmiş üç. O zaman şöyle yapalım işlem kolaylığı olsun diye. Bunun sıcaklığına bir diyelim. Bunun sıcaklığına da bir diyelim. Bunun sıcaklığına iki diyelim. Hani iki yüz yetmiş üçün bir katı, iki yüz yetmiş üçün bir katı, iki yüz yetmiş üçün iki katı. sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin eşit ya. Oradan yaptık. iki litre, bir litre, iki litre o zaten belli. Dolayısıyla her birisi için dediğim gibi N T bölü V'yi hesaplayalım. N dört T bir bölü iki. dört bölü iki kaç olmuş oluyor arkadaşlar? iki. Değil mi? Bakın. Mol sayısı iki, sıcaklık bir bölü bir. Bu da iki. Mol sayısı iki çarpı iki dört etti. dört bölü iki bu da iki etti. Her birisinin gördüğünüz gibi basınç değerleri birbirine eşit olmuş oldu arkadaşlar.
Bakalım. Dördüncü sorumuz ne diyor? sıfır santigrat derece sıcaklıkta kırk dört virgül sekiz litre hacimli kapalı bir kapta azot gazı bulunmaktadır diyor. Bu kaba sabit sıcaklıkta normal koşullarda otuz üç virgül altı litre hacim kaplayan helyum gazı eklendiğinde kaptaki toplam basınç iki atmosfer oluyormuş. Peki. Buna göre başlangıçta kapta bulunan N iki gazı kaç gramdır diyor. Şimdi şöyle soruyu bir çizelim arkadaşlar isterseniz. Yani ne demek istediğini şöyle daha iyi anlamaya çalışalım. Bir tane kap varmış. Tamam. Kabın hacmi ne kadarmış? kırk dört virgül sekiz litreymiş. Sıcaklığı da şöyle sıfır santigrat dereceymiş. Güzel. İçinde ne varmış bunun? N iki gazı varmış. Değil mi? Sonra buna ne eklenmiş? Normal koşullarda otuz üç virgül altı litre hacim kaplayan helyum gazı eklenmiş. Arkadaşlar normal koşullarda otuz üç virgül altı litre hacim kaplıyorsa bu kaç moldür? Hemen oradan onu hesaplayalım. bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litre kaplardı. otuz üç virgül altı litre kapladığına göre demek ki bu arkadaşlar kaç molmuş? bir buçuk molmuş. Yani ben sonradan içeriye bir buçuk molde ne eklemişim? Helyum gazı eklemişim. Tamam. İçerideki son durumdaki basınç iki atmosfer oluyormuş. İçerideki son durumdaki basınç iki atmosfer olmuş. Onu da şöyle yazalım. Peki benim eklediğim bir buçuk mol. Son durumda iki atmosfer basınç var. Bakın hacim değişti mi? Değişmedi. Sıcaklık değişti mi? Değişmedi. O zaman başlangıçtaki N iki gazının kaç gram olduğunu soruyor ya. Ben şöyle yapacağım şimdi burada. Diyeceğim ki son durumdaki, son durumdaki içerideki basıncın iki atmosfer olmasından, hacmin kırk dört virgül sekiz olmasından toplam mol sayısını bulacağım ben. Bakın yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklık kaç olmuş oluyor? iki yüz yetmiş üç olmuş oluyor. Bu kadar. Bu gitti, bu gitti. Evet, bu gitti, bu gitti. Burada kaç kaldı? iki kaldı. iki kere iki son durumda arkadaşlar dört mol gaz varmış. Şimdi son durumda dört mol gaz var. bir buçuk mol helyum eklediğimde dört mol oldu. Demek ki içerideki azot kaç molmuş? iki buçuk molmuş, öyle değil mi? İçeride iki buçuk mol azot varmış. bir mol azot ne kadar? Şuraya yazalım şöyle. N iki eşittir yirmi sekiz. bir mol olsaydı yirmi sekiz olacaktı. Bana bunun iki buçuk molü lazım. yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı. Buçuğu kaç yapar bunun? on dört. Yani yetmiş gram başlangıçta azot gazı varmış diye bulduk, hesapladık. Bu kadar. Bir miktar ideal gazın sıfır santigratta basınç hacim grafiği verilmiştir diyor. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar gazların P V çarpımlarının değişmemesi gerekiyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Yanlıştır demiş. Bakalım. Şimdi mesela buradaki değer kaç arkadaşlar? iki kere bir virgül on iki, iki virgül yirmi dört mi yapar? Arkadaşlar o zaman bu grafikte, bu grafikteki P V çarpımı hep kaçtır? iki virgül yirmi dörttür. Tamam.
Bu değişmez. Dolayısıyla mesela bu noktada da aynı şekilde P ile V'nin çarpımı iki virgül yirmi dörttür. O zaman X kaç oluyor? X bir oluyor. Bu noktada da yine aynı şekilde iki virgül yirmi dörttür. sıfır virgül beş ile kaçı çarparsam iki virgül yirmi dört yapar. Tabii ki dört virgül kırk sekiz mi oluyor arkadaşlar? dört virgül kırk sekizi çarparsam iki virgül yirmi dört yapıyor. Bu grafiğin üzerindeki her noktanın P V çarpımı eşit olması gerekiyor. Yani neydi bu biliyorsunuz, gazların nereden geldiğini de şöyle bir hatırlayalım. P V N R T. Eğer gazın sıcaklığı değişmiyorsa, R zaten değişmeyen bir sayı, mol sayısı da değişmiyorsa, sıcaklık ve miktar sabitse yani P V çarpımı da değişmemesi gerekir. Bir artarken diğer azalır. Bir artarken diğer azalır. Çarpımları hep ne kalır? Aynı kalır diyoruz. Normal koşullardaki hacmi iki virgül yirmi dört diyor. Arkadaşlar normal koşul dediği zaten sıfır santigrat ya bu. Bir atmosfer sıfır santigrat normal koşul, yani X. Hacim ne kadar? iki virgül yirmi dört litre. Doğru. X değeri yetmiş altı santimetre civa eşittir. Aynen öyle, bir atmosfer dedik. Bir atmosferde tabii ki burada buna eşit görüyorsunuz. Y değeri dört virgül kırk sekiz litredir demiş arkadaşlar. Y'yi biz kaç bulduk? dört virgül kırk sekiz bulduk. Bu da doğru. Gazın mol sayısı zamanla azalmıştır diyor. Hayır, gazın mol sayısında bir değişiklik yok. Gazın mol sayısı değişse, bakar mısınız buraya arkadaşlar? Zaten buradaki P V N R T'deki P V çarpımının değişmemesinin sebebi mol sayısının ve sıcaklığın değişmesi. Eğer bunlar değişirse P V çarpımı da değişir zaten. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Gazın hacmi zamanla artmıştır diyor. Bakın burada ne olmuş? Basınç gittikçe azalmış. E, basınç azaldıkça hacim ne olmuş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artarak gitmiş. O zaman bu da doğru. Beşinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oluyor. Altıncı soru. Hareketli pistonla kapatılmış kapta sıcaklık ve hacim değerleri verilen bir miktar ideal gaz vardır diyor. Peki. Gazın miktarı sabitken sıcaklığı elli santigrat dereceye çıkarılırsa hacmi kırk dokuz litre olur demiş. Evet. Doğru mu arkadaşlar bu ifade? Şimdi yirmi beş santigrat dereceden elli santigrat dereceye çıkardığım zaman hacminin kırk dokuz litre olması demek arkadaşlar tam iki katına çıkması demek. Bakın bu çok yanıltıcı olabiliyor. Yani arkadaşlara bu çok mantıklı gelebiliyor. Diyor ki evet hocam e, niye? P V N R T eğer diyor bu iki katına çıkarsa diyor arkadaşımız zaten basınç değişmiyor diyor. Gazın miktarı da değişmiyor diyor. O zaman diyor hacmi de iki katına çıkması gerekmez mi diyor. Aynen öyle. Öyle olması lazım. Ama bu arkadaşlar santigrat derece, bakın dikkat edin. İki katına Kelvin cinsinden çıkarsa hacmi iki katına çıkar.
Yani bakın burada santigratı ben neye çevirmem gerekiyor? Kelvin'e. iki yüz doksan sekiz Kelvin üzerinden düşünmem gerekiyor. iki kere iki yüz doksan sekiz Kelvin olursa iki katına çıkar şeklinde değerlendireceğiz. Sabit sıcaklıkta gazın miktarı iki katına çıkarılırsa hacmi de iki katına çıkar. Aynen öyle, bak bu doğru. Şöyle N, R, T. Eğer mol sayısı iki katına çıkarsa ne zaman diyor? Sabit sıcaklıkta basınç zaten sabit. O zaman hacim de iki katına çıkar diyor. E doğru tabii, doğru. Gazın miktarı sabitken, yani mol sayısı değişmezken sıcaklık yüz kırk dokuz santigrat derece azaltılırsa hacmi on iki virgül yirmi beş santigrat dereceye düşer demiş. Bak şimdi sıcaklık kaç burada? iki yüz doksan sekiz. Şimdi bunun hacminin on iki virgül yirmi beşe düşmesi ne demek? Tam yarıya düşmesi demek. Değil mi? Yani o zaman iki yüz doksan sekizin tam yarısına düşmesi gerekiyor sıcaklığın. iki yüz doksan sekizin tam yarısı ne yapar? yüz kırk dokuz mu yapar? Evet, yüz kırk dokuz yapar. Peki yüz kırk dokuz derece, yani yüz kırk dokuz Kelvin, eğer bu sıcaklık yüz kırk dokuz derece azaltılırsa gerçekleşebilir mi? Aynen öyle arkadaşlar. iki yüz doksan sekiz yüz kırk dokuz derece azalırsa yüz kırk dokuz Kelvin olur. Yani o zaman hacmi de tam yarıya düşer. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Cevabımız ne oldu? D seçeneği. Tekrar söyleyelim bunu. Biraz karıştı gibi oldu. Eğer gazın miktarı sabitken hacim değişmiyor. Sıcaklık yüz kırk dokuz derece azaltılırsa, sıcaklık yüz kırk dokuz derece azaltılırsa şu an yüz doksan sekiz Kelvin ya. yüz kırk dokuz Kelvin'e iniyor. Az önce dedik ki biz Kelvin cinsinden değiştiğinde hacim onunla tam orantılı değişir. Yani mutlak sıcaklık tam yarıya düşmüş olur. O zaman hacmin de tam yarıya düşmesi gerekir. Hacim de tam yarıya düşmesi demek ne demek? on iki virgül yirmi beş litre olur demek. Cevap iki ve üç olmuş oluyor. Devam edelim. Yedinci sorumuz. Evet, ne diyor bakın, geçtik. İdeal bir gazın eşit hacimli kaplardan N bir ve N iki mol sayılarına ait basınç sıcaklık grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Eşit hacimli kaplarda diyor. Evet, N bir ve mol sayıları farklıymış. Buna bağlı olarak evet, ne diyor gördüğünüz gibi basınç sıcaklık grafiği verilmiştir. Peki N bir ve N iki kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi gene şöyle yapalım. P, V, N, R, T. Hani biz mol sayılarını karşılaştıracağız ya. E, mol sayısını karşılaştırmak için buradan arkadaşlar N'yi çekmemiz lazım. R zaten sabit bir sayı. Eşit hacimli dediği için her ikisinde de hacimler de eşit. O zaman mol sayısını ben burada ne diyebilirim? Mol sayısı basınç, karşıda basınç var, bölü sıcaklık değil mi bakın? Basınç bölü sıcaklık. Her ikisi için N bir ve N iki için P bölü T değerini bulmam gerekiyor. Peki buradaki P kaç? Şu noktada arkadaşlar üç yüz seksen milimetre civar. üç yüz seksene şöyle sıfır virgül beş diyelim. Bölü şöyle N bir diyelim buna. Sıcaklık kaç? iki yüz yetmiş üç.
Peki. N iki kaç o zaman? N iki için P bölü T. O da arkadaşlar yedi yüz altmış, yani bir atmosfer. Bölü sekiz yüz on dokuz. sekiz yüz on dokuz kaç tane iki yüz yetmiş üç yapıyor? üç tane. Değil mi? üç tane yapıyor tabii ki. üç tane. O zaman üç kere iki yüz yetmiş üç diyelim. Şimdi sadeleştireceğiz ya böyle. O zaman kolaylık olur. Bana neyi soruyor? N bir bölü N ikiyi soruyor. N bir bölü N iki eşittir. Şöyle. N bir burada sıfır virgül beş bölü iki yüz yetmiş üç. sıfır virgül beş bölü iki yüz yetmiş üç. Öbüründe altını bölüm olarak yazacağım. Yukarıya ne olarak geçecek? Ters olarak geçecek. Yani bir bölü üç çarpı iki yüz yetmiş üç olarak geçecek değil mi? iki yüz yetmiş üçler gitti. sıfır virgül beş ile üçü çarparsam da kaç olur arkadaşlar? bir buçuk olur. bir buçuk yani B seçeneğinde verilen üç bölü ikiye eşit oluyor. yirmi yedi santigratta kapalı cam kapta dokuz yüz on iki milimetre civa basınç yapan bir miktar ideal gaz vardır diyor. Cam kabın en fazla üç atmosfer basınca dayanıklı olduğu bilinmektedir. Buna göre sabit sıcaklıkta bu kap en fazla kaç santigrat dereceye kadar ısıtılabilir demiş. Yani benim gene yapmam gereken şey burada ne arkadaşlar? P ve N R T'den değil mi? üç atmosfer basınçtaki sıcaklık kaç olabilir? Onu bulmak. Şöyle sağ tarafı temizleyelim. yirmi yedi santigrat derece ne? Arkadaşlar üç yüz Kelvin. dokuz yüz on iki milimetre civa diyor. Onu da şöyle dokuz yüz on iki bölü yedi yüz altmış diyelim. Herhalde sadeleşir bir yerden. P ve N R T diyelim şöyle. P kaç dedik? dokuz yüz on iki bölü kaçtı? yedi yüz altmış. O nasıl bir yedi ya öyle? Tamam. Hacim ne kadarmış? Kapalı cam bir kapta basınç yapan bir miktar ideal gaz vardır demiş. En fazla üç atmosfer basınca. Oo, çok özür dilerim ya. Buna gerek yok ki. Bu formülü kullanmayacağız arkadaşlar. Burada sıcaklık değişiyor. Sıcaklığa bağlı olarak da basınç değişiyor. Burada miktarı yok. Bakın görüyor musunuz? Burada miktarı yok. Dolayısıyla hacim yok. Burada sadece ikisinin arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik lazım bana. Hemen şöyle sizden de özür dileyerek silelim şurayı. Tekrar yapalım. Tekrar hemen bakın. Ne yapacağımızı anladık. Evet. Yani onda da şöyle yapıyorduk hatırlıyorsanız. P V bölü N T eşittir P V bölü N T formülünü kullanacağız değil mi? Burada dediğim gibi hacim değişmiyor zaten. Efendim gazın miktarı da değişmiyor. O zaman P bir bölü T bir, P iki bölü T iki formülüne göre yapmamız gerekiyor. dokuz yüz on iki milimetre civa basınç yapıyorsa onu da atmosfer cinsinden bulabilir miyiz? Bakalım arkadaşlar. dokuz yüz on ikiyi şöyle yedi yüz altmışa bölersem bir defa var.
yedi yüz altmış çıktı. iki, beş değil mi? Burada da bir. Yani kaç olmuş oluyor? Şuraya bir virgül atacağım. Buraya bir sıfır atacağım. iki. Değil mi? O da şöyle bin beş yüz yirmi yapar. Gider. bir virgül ikiymiş yani. O zaman yazalım oraya. bir virgül iki bölü sıcaklık kaçmış? yirmi yedi santigrat derece. Yani üç yüz Kelvin. Bakın dikkat edin buna, Kelvin. Çünkü santigrat dediği için onu en son santigrata çevirmemiz gerekecek. En fazla kaç atmosfere dayanabiliyormuş? üç atmosfere dayanabiliyormuş. Buradaki sıcaklık kaç olur? Ama ne cinsinden dikkat edin, Kelvin cinsinden. Burada buldum benim. Kelvin cinsinden olacak. O çok önemli. Şimdi içler dışlar yapacağız. üç yüz ile otuzu çarparım. bir virgül iki çarpı soru işareti eşittir. üç yüz kere üç olmuş oluyor. Attım karşı tarafa bir virgül ikiyi. Gitti. Böldüm böldüm. Burada ne kaldı? sıfır virgül dört kaldı. Yani üç bin bölü dört. Yani kaç olmuş olur o da? yedi yüz elli Kelvin. Dediğim gibi bana neyi soruyor? Santigrat soruyor. iki yüz yetmiş üç çıkardığım zaman arkadaşlar yedi yüz elli Kelvin neye denk geliyor? Onu tabii ki buradan bulmuş olacağız. ondan üç çıktı, yedi kaldı. on dörtten yedi çıktı, gene yedi kaldı. Burada altı kalmıştı. altıdan iki çıktı. dört. Bakın dört yüz yetmiş yedi. Görüyor musunuz? yedi yüz elli Kelvin dört yüz yetmiş yedi santigrat dereceye eşitmiş. Biraz uzattım. Baştan soruya yanlış bir giriş yaptık ama değil mi, sonuca ulaştık. Dokuzuncu soru. yirmi iki virgül dört litre hacimli kapta bulunan bir miktar ideal gazın basınç sıcaklık grafiği verilmiştir diyor. Evet. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde ifade etmiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sıcaklık birimi Celsius'tur demiş arkadaşlar. Bakın sıcaklık eğer şöyle sıfırdan başlasaydı, bu şekilde gitseydi o zaman Kelvin'dir diyoruz. Ama buradan başladığına göre evet, buradaki grafik arkadaşlar santigrat derece grafiği. Hatta bu x noktası da mutlak sıfır, yani eksi iki yüz yetmiş üç sıfır Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece şeklinde ifade ediyoruz bunu. O zaman bu doğru. X noktası mutlak sıfır gösterir demiş. Aynen zaten şimdi söyledik arkadaşlar. Eksi, eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıfır Kelvin'i gösteriyor. Y noktasında sayısal değer birdir demiş arkadaşlar. Şimdi sıfır santigrat derecede illa bir atmosfer mi basınç yapar? Böyle bir şey yok. Çünkü kabın hacmi yirmi iki virgül dört litre ama arkadaşlar bir miktar diyor. Yani şöyle olsaydı mesela burası bir mol olsaydı ki dememiş, öyle bir şey dememiş. O zaman bir atmosfer derdiniz değil mi? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayan bir atmosfer basınçlı gaz bir moldür. Nerede? sıfır santigrat derecede. Hani normal koşullar altında olmuş oluyor ama burada öyle bir şey yok. Gazın miktarı belli olmadığı için burada kesinlikle söyleyemem. Cevabımız C seçeneği.
Kapta yüz yirmi yedi santigrat derece sıcaklıkta dört gram C üç H dört gazı vardır demiş. Bu kaba sabit hacim ve sıcaklıkta üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren N iki gazı gönderiliyormuş. Buna göre kapta sadece C üç H dört gazı varken basınç P bir ve N iki gazı eklendikten sonra toplam basınç P toplam değerleri hangisinde verilmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen kapatalım şurayı. Burada çözelim. Bir kere başlangıçtaki basınç değerini bir ölçelim arkadaşlar. P, V, N, R, T diyeceğim. Ne diyeceğim? dört virgül bir litreymiş. Değil mi? P dört virgül bir efendime söyleyeyim. dört gram C üç H dört diyor. C üç H dördün mol kütlesi ne kadardır? otuz altı dört daha kırktır. bir molü kırk. dört gramı ne kadar yapar o zaman? sıfır virgül bir mol yapar. sıfır virgül bir mol çarpı R yerine ne kullanacağım? sıfır virgül sıfır seksen iki kullanacağım. T yerine de yüz yirmi yedi santigrat derece sıcaklık ya, onu iki yüz yetmiş üç ile toplarsam kaç yapar? Şöyle dört yüz yapar. Değil mi? O zaman P eşittir sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı dört yüz. Onu aşağıya atalım. Sadeleştirelim. Şöyle bölü dört virgül bir diyelim. iki tane sıfır buradan atarsam virgül iki tane buraya kayar. Evet. sekiz virgül iki dört virgül birin tam kaç katı? iki katı. Evet. iki kere dört sekiz. sıfır bir ile çarparsam kaç olmuş oluyor? sıfır sekiz olmuş oluyor. Ya bu ya bu. Sonra ne olmuş? Bu başlangıçtaki basınç. Sonra içerisine biraz daha gaz eklemiş. Ne kadar eklemiş? üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren. Şimdi üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane kaç mol yapıyor? sıfır virgül beş mol yapıyor. sıfır virgül beş mol atom içeren N iki gazı kaç moldür? Dikkat edin, onun tam yarısı değil midir? Şöyle diyelim mesela, bakın onu da şöyle hesaplıyoruz ya biz bakın. Bu mol, mol ile ilgili, hesaplama ile ilgili eksiğiniz varsa mutlaka arkadaşlar açıklamadaki oynatma listelerine bakın. Bununla alakalı çok fazla benim hazırladığım videolar var. Mutlaka işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Burada sıfır virgül beş mol atom varsa X ile ikiyi çarptığımda sıfır virgül beş yapıyor değil mi? Atom diyelim şöyle. O zaman X kaç oluyor arkadaşlar? X tabii ki sıfır virgül yirmi beş mol olur diyoruz. Sonradan eklediğim benim gaz ne kadarmış? sıfır virgül yirmi beş molmuş. sıfır virgül yirmi beş mol eklediğimde içerideki basınç ne olur? Şimdi burada bakın hacim değişti mi? Burada da şu formülü kullanalım. P V bölü N T eşittir P V bölü N T ya. Hacim değişmedi. Çizdim. Miktar değişti. Sıcaklık değişmedi. O da sabit. P bölü N eşittir P bölü N diyeceğim. P kaçtı? sıfır virgül sekiz. N kaçtı? Kaç mol gaz vardı başlangıçta? sıfır virgül bir. E sıfır virgül yirmi beş ekledim. sıfır virgül yirmi beş ekleyince burası kaç olur arkadaşlar son durumdaki mol sayısı? sıfır virgül otuz beş olur. O zaman bu kaçtır? Bak kaç katı? sekiz katı. Bu da kaç katı olması gerekir? sekiz katı olması gerekir. sıfır virgül otuz beş ile sekizi çarparsam U üç buçuktan sıfır virgül yediyi çıkaracağım. iki virgül sekiz değil mi? Aynen öyle. Cevabımız D seçeneği. Bu kadar. on birinci sorumuz. Şekildeki kaplarda ideal X gazı bulunmaktadır diyor. Evet. Sabit sıcaklıkta kaplara bir miktar daha X gazı ekleniyor diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki kapta da artar demiş. Şimdi bir kere arkadaşlar dikkat edin. Burada pistonlu kap, siz madde eklediğiniz zaman burada basınç ne olur? Değişmez. Ama burada basınç ne olur? Artar. O zaman basınç ne olur dedik? Birisinde artar, değil mi? Birisinde sabit kalır. Dolayısıyla basıncı burada almayacağız. Peki içeriye madde eklediğin zaman basınç çarpı hacim ne olur? Bak dikkat et şimdi. P, V, N, R. Çok basit ha. Madde ekledin. Mol sayısı arttı mı? E o zaman P V'de ne olur? Artar. Bu kadar. Bunun hacmi artarken basınç değişmez. Bak hacmi artarken basınç değişmez. Bununsa hacmi değişmezken basıncı artar. Hacmi değişmezken basıncı artar. Ama her ikisinin de P V çarpımı ne olur? Arkadaşlar artar diyoruz. Basınç hacim çarpımı artar. Basınç sıcaklık çarpımı demiş arkadaşlar. Sıcaklık değişmiyor. Burada basınç arttığına göre, burada artmadığına göre değil mi? Dolayısıyla burada sabit kalırken bu basınç sıcaklık değeri burada artar. Bu da olmadı. Basınç hacim diyor. Bakın basınç bölü hacim oranı sağ tarafta artıyor. Sol tarafta ne olmuyor arkadaşlar? Eşit. Basınç değişmiyor. Hacim artıyor. Yani burada azalıyor. Hacim zaten sol tarafta artarken sağ tarafta sabit kalıyor. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. İçeriye madde ekledim. İçeriye madde eklersem sıcaklık değişmiyorsa eğer karşıdaki P V çarpımının artması gerekir diyoruz. Diyoruz ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Eğer bu videolar size fayda sağlıyorsa abone olmanız benim için çok kıymetli. Videoları beğenmeniz de tabii ki çok kıymetli. Yapacağınız en ufak bir yorum özellikle bu videoları öne çıkartıyor arkadaşlar. Ee, çok basit sizler için çok kolay ama dediğim gibi bizler için gerçekten bu çok çok kıymetli. Eğer anlattıklarımdan bir şeyler anlıyorsanız da açıklamadaki diğer videolara bakarsanız inşallah sizlere faydalı olacaktır. Son soru. İdeal olduğu varsayılan N iki gazı şekilde verilen kaplarda belirtilen hacim ve basınç değerleriyle bulunmaktadır diyor. Peki. Kaplar arasındaki K ve L musluklar açılıp mutlak sıcaklık iki katına çıkarılırsa ideal piston hangi noktada durur? Şimdi bu mutlak sıcaklığı iki katına çıkarmayı en son yapacağız arkadaşlar. Sanki sıcaklık değişmiyormuş gibi işlem yapacağız biz. Ondan sonra da en son mutlak sıcaklığı iki katına çıkartacağız. Şimdi burada bölmeler eşit aralıklı dediği için arkadaşlar burası da V'ymiş. Öyle düşünelim. Bu V'leri bir yapalım mı? bir yapalım arkadaşlar. Bu kaç olsun? iki litre olsun. Bu kaç olsun? bir litre olsun. Bu kaç olsun? Bu da bir litre olsun. O zaman ne diyeceğim ben? P bir V bir, P iki V iki, P üç V üç eşittir P son V son diyeceğim. Öyle değil mi? Yani burada ben son durumdaki Son durumdaki toplam hacmi bulacağım. Hemen şöyle yazalım. P bir V bir artı P iki V iki artı P üç V üç eşittir P son V son. Değil mi? Şimdi P bir V bir ne? P bölü iki çarpı iki yani P yapar. Artı buradakini arkadaşlar P V P yaptı o da. Artı buradaki ne yaptı? P çarpı V o da yani bir daha doğrusu o da yine P yaptı. Eşittir V son. Şimdi buradaki piston P olduğu için arkadaşlar ne olacak bakın. Son durumdaki basınç P olacak çarpı V son diyeceğiz. Şimdi bir, iki, üç P eşittir. Şuna P son diyelim de karışmasın şu P'ler. P son çarpı V son. O zaman kaç olmuş oluyor? Ama bu P son dediğimiz zaten çok affedersiniz. P son dediğim şey zaten P idi. Aynı şey değil mi? Doğru doğru pardon. P. E o zaman bu P'ler bu P'leri götürdüğü zaman V son kaç olmuş oluyor arkadaşlar? üç olmuş oluyor. Normalde son durumdaki hacim üç litre olması lazım. Değil mi? Yani üç V. Biz burada üç litre dedik, üç V. Peki sıcaklık iki katına çıktığı zaman, sıcaklık iki katına çıktığı zaman şöyle P V N R T'den de gösterebiliriz bunu. Bu iki katına çıkarsa değil mi? Buradaki piston sayesinde basınç değişmiyor. Madde miktarı değişmiyor. O zaman hacim de tam iki katına çıkması gerekmez mi? Aynen öyle. E o zaman ne olacak arkadaşlar? üç V'den nereye çıkacak arkadaşlar? Bu altı litreye çıkacak. Son durumdaki hacim altı litreye çıkacak. Şu an burada iki var. Burada bir var. üç. O zaman dışarıda da üç olması gerekiyor. bir burası, iki burası, üç de burası. Yani ne noktasında? E noktasında olmuş oluyor. Cevabımız E seçeneği. <laughs> B seçeneği E noktası. Peki. Uzun bir video oldu. Biraz da yorucu oldu. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.